Saygıdeğer seyirciler, hepiniz programımıza tekrar hoş geldiniz. Marmara Bölgesi Bayburt Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin düzenlediği yedinci Şehit Oktay Karakelle Futbol Turnuvası'nın açılış müsabakası için kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle beraberiz. Şu an açılış takımını yapacak iki takım hakemlerle birlikte zannediyorum şu an giriş tünelinin oradalar. Hakem son uyarılarını yapıyor takımlarımıza ve birazdan başlama vuruşuyla bu müsabakaya başlayacağız. yedinci turnuvamızın açılış maçı bir önceki turnuvanın kapanış maçını oynayan iki takım arasında gerçekleşecek saygın seyirciler. Geçtiğimiz yıl final müsabakasında karşı karşıya gelen Çayırözü ve Demirözü, e, Dikmetaş köylerinin oynadığı müsabakada Çayırözü bir sıfır galibiyetle altıncı turnuvamızın şampiyonu olmuştu. Bugün kurayla tarih bir dakika tekerrür etmiş oldu. Geçtiğimiz yılın finalistleri bugün bir kere daha karşı karşıyalar. Evet, hakem üçlümüzün önderliğinde takımlarımız sahaya çıkıyorlar sevgili izleyiciler. Az sonra müsabakaya başlayacağız. Çayırözü Köyü kalesine doğru bir atak geliştirecek. Serbest vuruş kullanacak. Evet, uzun bir atıştı bu ve top kalecide. Çayırözü kendine göre sağ kanattan bir taç atışı kullanacak. yedi numaralı Alperen'de top. Alperen pasını verdi. Bir şut ve top ağlarda sevgili dostlar. Karşılaşmanın henüz altıncı dakikasını işliyoruz. Dikmetaş taç atışını kullandı. yedi numaralı Yunus sağ kanattan atak geliştiriyor. Ortaladı. Ancak ancak hakem offside dedi. Evet. Müsaadelerinizle Pamuktaş Köyü'nün dernek başkanı Sayın Mahmut Unsur'a bir hoş geldiniz demek istiyorum. Ve hakikaten maç çok ama çok heyecanlı başladı. Genelde ilk maçların stresi olur. Ama gördüğüm kadarıyla her iki takım da atak oynuyor. altmış dokuz numaralı formasıyla Efraim orta saha mücadelesi. Çayırözü defansında top. Alperen aldı ve topu kaptırdı. Dikmetaş şu anda atağa doğru çıkıyor ve on numaralı formasıyla evet kaleciyi de geçti. Kaleciyi de geçti.
Evet, Çayırözü'nde topu ayağına aldı. İşte, işte bu tip oyuncuların böyle bir farkı var sevgili dostlar. Bakınız. Alperen topu aldı, oyunu soğuttu ve atağı tazeledi. Evet, hakem hiçbir şey olmadığını söylüyor. Evet, hakem hiçbir şey olmadığını söylüyor ve müsabaka devam ediyor. altmış dokuz numaralı İsmail koştu ama dokuz numaralı Oğuzhan topu söküp alamadı Dikmetaş'tan. Evet, Dikmetaş atağını sürdürmeye devam ediyor. altmış dokuz numarayla İsmail koşuyor. Kaleci ile birlikte kaleci Muhammed pasını verdi. Şimdi sol kanada açtılar. üç numaralı Yunus Emre'de top. Yunus Emre orta yapacak gibi yaptı ama topu ortaya çekip şutunu çekti. Kaleci Harun topu kornere vurdu. Evet, topu Alperen'e verdi. Alperen de oyunu kurmak üzere bekliyor ve Yunus Emre topu sol kanatta aldı. Şöyle o da bir bakındı. Topu tekrar Alperen'e verdi. Evet, altmış dokuz numaralı Efrail topu aldı, ceza sahasına doğru girmek üzere. O da şöyle bir döndü. Kalabalık Dikmetaş defansı arası. Evet, on bir numaralı oyuncumuz Hakan topu arkadaşına kazandırdı. on numaralı Özer şu anda topu sürdü. Ortasını yaptı. Evet efendim, evet, evet. Güzel bir kafa vuruşu da geldi. dokuz numaralı Oğuzhan yanlış görmüyorsam. Ancak top kaleyle buluşmadı ve out'la sonuçlandı. Geçtiğimiz yılda bu takımla final maçı oynamıştınız ve maç çekişmeli geçmiş ve bir sıfırla sonuçlanmıştı. Çok güzel bir gündü. Evet, bir atak yine yine kalecide ama evet, kaleciye faul olduğuna hükmetti hakem. Derneklerimizin hepsi birer köy derneği ve bunların hepsinin köylerde geçmişleri var. Hepsinin köylerde geçmişleri var. Yine bahsettiğiniz gibi burada yetişen genç. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Kısa bir reklam arası ve bu arada devre arasıydı aynı zamanda takımlarımız soyunma odalarına gittiler. Hem bir taraftan dinlendiler. Son taktikleri aldılar. Oyun değişikliği oldu mu birazdan göreceğiz. Takımlar tekrar sahadalar ve birazdan mücadele başlayacak. Hakem kontrollerini yapıyor. Hakem kontrolünü yapıyor. Ben bir oyuncu değişikliği gördüm. Sanki Çayırözü köyünde bir oyuncu değişikliği. dört numaralı Abdülkadir oyuna girmiş gibi görünüyor. Evet, hakem oyunu başlattı. Tam zamanında Çayırözü topla buluştu. Evet, Çayırözü savunmasında top. Dikmetaş orta sahanın önünde karşıladı topu. sekiz numaralı oyuncu Alpaslan. Evet, top taca kadar çıktı. Hakem Dikmetaş lehine taca hükmetti. Dikmetaş taç atışını kullanıyor.
sekiz numaralı oyuncu Alparslan kullandı taç atışını. yedi numaralı Çayırözü oyuncusu Alperen'in pası, uzun bir pas taşına attı ama on yedi numaralı oyuncu buna engel oldu diyebiliriz. Hakem offside'la atağı durdurdu. Turnuva hakkında genel olarak neler düşündüğünü kendisinden öğrenmek üzere mikrofonları Sayın Salim Ünsür'e bırakıyorum.
Öncelikle
Hakem mesafeyi ayarlıyor. yedi numaralı Yunus da ceza sahasının ön yay kısmında dönebilecek toplarla ilgili bir beklenti içerisinde gördüğüm kadarıyla. Özer topun başında, kaleyi şöyle bir tartıp biçiyor ve geldi, topa vurdu. Topu köşeye doğru attı ama kaleci, ama evet. Efendim top sol kanattan topu sürüyor. Şöyle pasını da verdi. dokuz numaralı Haydar aldı. Uzaktan bir şut tam köşeye doğru gidiyordu. Oyun kurgumasıydı. Evet ama top Çayırözü defansında kaldı. Tekrar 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 evet hakem hakem offside'a hükmetti. Tekrar sürmeye çalışıyor. on bir numaralı oyuncu Erhan'dı. Top şu anda Çayırözü tarafından atak geliştiriyorlar. Alperen'de top. Alperen vurdu. on numaralı. Evet. Evet değerli dostlar, biz bu sohbeti yaparken Abdülkadir, on numaralı Abdülkadir topu Dikmetaş ağlarına gönderdi ve oyunu beş bire taşımış oldu. Dikmetaş savunmasında kaldı. Dikmetaş orta sahada şu anda çıkmaya çalışıyor. dört numaralı Emre topu arkadaşına kazandırmak istedi ama pek müsait, mümkün olmadı bu. on numaralı oyuncu Özer arkadaşına pasını verdi. Evet, gerçekten güzel bir gol. Hakikaten, hakikaten izlemek gerçekten büyük bir keyifti. Gerçekten büyük keyifti. Önce kaleciyle karşı karşıya geldi. Plasesini yaptı. Kaleci tarafından yükselen top kaleciye çarpıp sonra da düştüğü yerde röveşatayla topu ağlara gönderdi. Çok güzel bir golle çok güzel bir gol attı. Evet, Dikmetaş orta sahada topu arkadaşına çok güzel bir pas verdi Dikmetaşlı oyuncular. Evet, on numaralı, evet çok ama çok güzel bir şuttu Özer. Özer uzaktan sola. O da sarı kartını görmüş oldu. Şimdi Dikmetaş oyunu başlatıyor taç vuruşuyla. Evet, şu an çok güzel bir atak görüyoruz sanki. Evet ve hakem golü veriyor. dokuz numaralı formasıyla dokuz numaralı formasıyla Oğuzhan. Evet, hakikaten çok hızlı gelişti. Gerçekten keyifli bir maç oluyor. Tekrar oyuna başladı. Dile kolay sevgili izleyiciler.
Daha henüz oyun başlayalı altmış dakika civarında oldu ama altmış dakikada toplam sekiz gol izledik. Dikmetaş yine atağa kalktı. Dikmetaş yine atağa kalktı. Hakem oyunu devam ettirdi. Geri döndü. Evet, Çayırözü kale, Çayırözü hücum attı. Dikmetaş tarafına oyunu yıkmaya gayret ediyor. altmış dokuz, doksan dokuz numaralı yeni genç bir oyuncu görüyorum orada. Evet. Alperen Alperen topu maalesef, evet, korner, korner olmuş. Hakem oyunculara sakin olmaları konusunda uyarıda bulundu ve Dikmetaş taç atışıyla oyunu tekrar başlattı. dokuz numaralı Oğuzhan arkadaşına verdi topu. Kendisi bir pozisyon arayışı içerisinde. Uzaktan bir şut. Top kaleciden mi direkten mi döndü anlayamadım ama son derece güzel bir şut çıkarttı. iki numaralı e, Dikmetaşlı oyuncu oyuna. Evet, şu anda bakıyorum Dikmetaş e, kalan kısa bir süre içerisinde bulabildiği kadar gol bulma amacında doğal olarak güzel bir pastı. Hakikaten güzel bir pas. Evet, kaleci çok güzel çıktı. Şöyle gerildi. Hakem bir uyarı yaptı oyunculara, yanına çağırıyor. Onları uyarıyor. Evet. Bunlar futbolun içerisinde olan şeyler. Hakem ve oyuncular arasında. Evet, korner atışı kullanılıyor. Belki de son ataklar. Son ataklar, bir kafa vuruşu, bir karambol yaşandı orada. Hakem düdüğünü çaldı. Penaltı kararı verdi galiba. Ben doğrusu pek fark edemedim. Muhtemelen penaltı artık son atak olarak karşımızda. Evet, gerçekten ilginç bir maç oldu. Müsabaka beş üç devam ediyor. Belki de bir gol daha izleyebiliriz. Hakikaten çok güzel, keyifli, çekişmeli, çok güzel bir maçtı. Özer topun başında. Dikmetaşlı Özer topun başına geldi. Penaltı vuruşunu kullanacak. Bakalım maçı bir golle mi kapatacağız? Biz de burada büyük bir heyecanla takip ediyoruz. Özer. Özer topun başında. Özer geldi. Vurdu ve top ağlarda oyun beş dört oldu değerli izleyiciler. Dikmetaş dördüncü golünü attı. Çayırözü beş, Dikmetaş dört. Benim gözüm hakemde. Benim gözüm hakemde, kulağım hakemin düdüğünde. Hakem oyunu bitirdiği an sizlerden ayrılacağız sevgili izleyiciler. Bize gösterdiğiniz ilgi için şimdiden hepinize Marmara Bölgesi Bayburt Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin yönetim kurulu adına teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir turnuva başlangıcı yaptık. İnşallah yirmi üç Haziran'da kapanışta da sizlerle olup bu güzellikleri paylaşacağız. O Çayırözü bir atak daha geliştiriyordu. Evet, Çayırözü, top hala Çayırözü'nde, bir karambol görüyorum orada ben. Dikmetaş topu aldı. Özer rakiplerine geçti. Özer, Özer pasını da verdi. dokuz numaralı, dokuz numaralı oyuncu, evet, yetişemedi. Top çok uzun oldu. Bir son bir atak olabilirdi bu. Evet, benim gözüm hakemde hala. Hakemde gözüm. Evet, gerçekten.
Biz bugün açılış maçını Tuzla Belediye Stadyumu'nda yaptık sevgili izleyiciler. Bundan sonra grup maçlarımız Pendik Çamlık Stadyumu'nda devam edecek ve final maçı da muhtemelen yine burada Tuzla Belediye Stadyumu'nda olacaktır. Evet, gözler bir taraftan hakemde. Artık hakem düdüğü ağzına götürdü. Ben bir taraftan hakemi takip ediyorum. Evet, top tekrar taca çıktı. Saygıdeğer misafirler, değerli izleyicilerimiz, bize gösterdiğiniz ilgi için bir kere daha hepinize teşekkür ediyoruz.